Üst tarafta bir bez parçası var, alt taraf açık ve buna İslami oyun diyorlar. Allah'la, Allah'ın diniyle dalga geçmeye çalışıyorlar. Dertleri ne? Allah Me'aric suresinin son bölümünde onların zihniyetini anlatıyor. Onlar sağdan ve soldan, önden ve arkadan, alttan ve üstten fırsatını buldukları an size saldırırlar, sizi yıldırmak isterler. Sizin bütün psikolojinizi alt üst etmek isterler. Kafir zihniyeti budur çünkü. Dolayısıyla bir rahatlatma geliyor bize. Önce düşmanınızı iyi tanıyın. Allah bize böyle söylüyor. Türkiye'de böyle. Gazeteleriyle, köşe yazarlarıyla, dergileriyle, karikatürleriyle, manşetleriyle, internet siteleriyle hiçbir şey yapamasalar dizilerine konuk ettiği oyuncularıyla, onlara verdikleri rolleriyle İslam'ı aşağılayan, Allah'ın Resulüne savaş açtıran, Kur'an'ı ve Müslümanları, sarıklıları, sakallıları, camiyi, Kur'an kurslarını, Kur'an kursuna giden öğrencileri aşağılayan işler yapıyorlar. Dün de yapıyorlardı, bugün de yapıyorlar ve yapmaya devam edecekler. Çünkü adamlar bunu kendilerine vazife olarak bilmişler. Bize düşen şu, onlar bu şekilde psikolojik savaş yaparken bizim yılmamamız lazım. Bizim geri adım atmamamız lazım. Bizim daha çok kenetlenmemiz lazım.